Herkese merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kamera açtım çünkü bugün tetanozun ikinci doz aşısını olacağım. Hem de Bartın'ın devlet hastanesine gideceğiz. Hem orada kayıt açtıracağım çünkü hiç kayıt girişim yok. Hem de bir doktor süzgecinden falan filan geçeceğiz böyle. İyi doktor var mı falan diye. Hem de işte dediğim gibi kayıt açtıracağım. Erken doğum vesaire bir şey olursa diye. Çünkü doğumu daha nerede yapacağımı karar veremedim. Öyle size de kamerayı açmak istedim. Şimdi çok acelemiz var. Hemen yola çıkalım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Gir bakalım koluma. Açma, çok heyecanlandım. Hadi kızım.
Yaramazlık yapmasın.
Hı?
<laughs> Yaramazlık yapma.
Dur kız.
Şimdi devlet hastanesinden çıktık biz. Doktor süzgecinden geçirdik doktorumuzu ve beğendik değil mi?
Bak Yalçın, Yalçın koymuş çocuğun ismini.
Doğumumuzu. Doğumumuzu nerede yapacağız artık?
Ha? Ne?
Doğumumuzu. Doğum.
Silvan Komando Taburu.
Ya <laughs> doğumumuzu Bartın'da yapmaya karar verdik.
Bartın.
Çünkü doktorumuzu çok sevdik. Şimdi de sağlık ocağına geldik. Tetanozun ikinci doz aşısını olacağız. Öyle bekliyoruz bakalım ebemizi.
Kalbim kızım,
Çok şımarık bugün bu ya.
ha?
Çok şımarıksın bugün.
Gözlere bakın, dört saattir uyuyor.
Tartılalım bakalım. Aşkım yetmiş dört. Aşkım yetmiş altı değil. Hani yetmiş üçtüm ya.
Ya canım moralim bozulmasın diye. Pek de basmamışım, bir kilo basmışım orada. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi biz eve geldik. O kadar yoruldum ki size anlatamam. Halim bitkin düştü yani, böyle elim ayağım açlıktan kesildi desem yeridir. Şimdi size anlatacaklarım var. Ee, biz sabah serüvenimize az çok şahit oldunuz. Çok çekemedim ama en azından kamerayı açtım ve başlattım.
Şimdi biz Bartın'da devlet hastanesine hiç gitmemiştik. Bartın'ın devlet hastanesi birazcık adı çıkmış yani iki yüz sene öncesi biraz e, farklı olaylar olmuş. Ben de birazcık araştırmacı olduğum için ben bunları okudum, duydum, gördüm. <laughs> Araştırdım ve ben burada doğum yapmak istemiyordum. O psikolojiye bağlamıştım. Sonra, sonra, sonra işte Çanakkale'de falan yaparım diye düşünüyordum. Sonra böyle düşündükçe, her şey yerine oturdukça orada yapmak da biraz mantıksız geldi. Çünkü eşim yanımda olamayacak. Ailem de bana mı koşturacak, benim telaşım ama yani arada kalırlar. Ki kışın olacak, kışın yol meselesi var, soğukluk var. Benim buraya dönmem lazım on beş yirmi gün sonra. on beş yirmi günlük bebek dışarı çıkmaz. Bu şekilde bir sürü bir sürü daha nice nice sorunlar vardı. O yüzden biz Çanakkale'yi yavaş yavaş böyle aklımızdan çıkartmaya çalıştık. Burada mı yapsak, burada mı yapsak diye. Ondan sonra dedik ki bir devlet hastanesine gidelim. Bir doktorlara bakalım. Burası küçük bir il olduğu için üç tane doktor var. Bir tane hastane var, üç tane doktor var ve randevu kesinlikle bulamıyorsun. Sonra eşim sağ olsun ayarlamış, bir şekilde girdik. Ve doktorumuz o kadar iyi çıktı ki <laughs> size anlatamam. Yani iyi yani şu an ilk izlenimimize göre o bize iyiydi. Biz ona, biz ona karşı iyiydik. Böyle tutsam ayıp olmaz herhalde. Ve doktorumuzun da birazcık Çanakkale ile ilgili bağlantısı varmış. Muhabbet muhabbeti açtı ve e, birbirimize yakınlaştık açıkçası. Onun bize kanı ısındı, bizim ona kanımız ısındı. Ve biz karar verdik. <laughs> Bu şekilde karar verilmez ama yani ilgi ve alakası mükemmeldi. Yani tekrardan e, kan testim olmasına rağmen kan testi verdim, idrar tahlili verdim. Bir sürü bir sürü tahliller istedi benden tekrardan bakması için. Hem de kayıt açtırmış olduk. Çünkü kayıtım yoktu. Söylemiştim zaten size. Her ihtimale karşı Çanakkale'de doğum yapsam bile, yapmaya karar versem bile, verirsem eğer erken doğum olur falan diyerekten kayıt açtırmam gerekiyordu ve kayıt açtır, kayıtımızı da açtırdık. Ay konuşamadım. Bir sıkıntımız yoktu zaten, yeni muayene olmuştuk. Bunun zaten farkındaydık. Sadece kanım düştü. Zaten düşüktü yani, kansız birisiydim. Ama iyicene düşmüş. Yani sekizlere dokuzlara kadar inmiş. Doktor dedi tabii ki de bu ne? Sonra hastaneden çıkınca Tolga da ağzıma sıçtı tabiri caizse. Aslında yediklerimi içtiklerimi yani dikkat ediyorum aslında ama biz böyle anneden anneye geçen bir kansızlık var. Ve iyicene düşmüş. Kesinlikle bu saatten sonra düzenli besleniyorsun. Bu düşük kanla nasıl doğum yapacaksın? Yani ben de bir şekilde dişimi sıkacağım çünkü hiç ilaç yutan, yutabilen, şurup bile yutabilen insan değilim. Direkt çıkartıyorum yani midem kabul etmiyor. O yüzden yutamıyordum. Yani aslında bu zamana kadar her doktorum ilaç verdi. Ben de biraz e, <laughs> şeylik var. Yutamadım.
Yani bir şekilde sorun olmaz diye düşünüyordum ama doktorumuz bayağı bir açıkladı. Yani kan dedi önemli. Kesinlikle bir şekilde kanı yaratmamız lazım. Yani ilaçları bir şekilde yut, yutman lazım dedi. Baktın hiç yutamıyorsun. Kesinlikle sabah kalktığında ve akşam yatmadan önce bol bol bal ve pekmez yiyeceksin dedi. Artık bu şekilde olacak ve kanımın seyrini yapacak doktor. Yani bir şekilde kontrolünü yapacak. Ve bu yorgunluk da konuşurken yani şuradaki ağırlık, tıkanma da bu kansızlıktan dolayı ileri geliyormuş. Ve yani bilmiyordum. Yani biliyordum da bu kadar önemli olduğunu gerçekten bilmiyordum ama artık gerçekten dikkat edeceğim. Çünkü bu durumdan gerçekten sıkıldım. Düzgün cümle kuramıyorum. Kuramaz hale geldim. İki merdiven çıkamıyorum. İki yürüyüş yapamıyorum. Bu ağırlıktan ziyade yani aslında hiçbir ağırlığım yok. Kansızlıktan dolayıymış. Dikkat edeceğiz artık arkadaşlar. Bizlere çok dua edin. Yaklaştıkça böyle bir stres, bir korku, sanki bir heyecan. Bilmiyorum, değişik bir şeyler sarıyor. Yani kafamda sürekli soru işaretleri ve ben <laughs> onlara yanıt bulamıyorum. Yani öyle. Artık yirmi altıncı haftadayım. Bu arada Covid aşısı yaptırmadım demiştim. Yaptırmayacağım demiştim. Şeker yüklemesi yaptırmayacağım demiştim. Ama mesela biz Çanakkale'deki doktorumuza da danıştık burada olmamıza rağmen. Burada özele gidiyoruz. Özeldeki doktorumuz da. Şimdi devletteki doktor da aynı şeyi söyleyince şeker yüklemesi yaptıracağım büyük ihtimal. E, iki hafta sonra falan. Devlet hastanesinden çıktık zaten. Sağlık ocağına geldik. Sağlık ocağında da tetanozun ikinci doz aşısını oldum. Şimdilik iyiyim. Herhangi bir kol ağırlığım yok. Tam tersine hatta iyiyim bayağı. Yani birinci doz aşısını olduğum zaman direkt vurulduğu an ağırlık yapmıştı. Ama bunda öyle bir sıkıntı olmadı. Şu an iyiyim yani. Rahat, hiç kolumu hissedememezlik falan filan yok. Onun haricinde Covid aşısı olmamı tavsiye etti yine bu doktor da. Üç doktorum da aynı şeyleri söyleyince artık bundan kaçınılmaz bir hal geldi. Onun haricinde sizinle paylaşmak istediğim başka bir şey yok. Bu şekilde. <laughs> Ay yoruldum. Şimdi A yüz bir'den makyaj organizeri gelmiş. Onu almıştım dün. Dün diyorum, bugün. Artık günler falan karışıyor bende. Onu almıştım. Onu ben bir sileyim. Bir güzel çantamdaki makyaj malzemelerini yerleştireyim. Çünkü makyaj bavulunun içindeydi ve o makyaj bavulu da sürekli yatak odasındaki tuvalet aynasının önünde duruyordu. Ve bu da beni çok rahatsız ediyordu. Aldığım şey aslında çok da kaliteli, çok da iyi bir şey değil. Plastik tamamen ama derleyecek, toparlayacağı benziyor. Aman basit dursa dursun.
O şekilde şimdi gelin onları ayarlayalım, onu düzenleyeyim. Böyle siz de izlemiş olun. Normalde makyaj malzemelerimin hepsi bunun içindeydi. Şöyle bu şekildeydi. Ama bu burada çok saçma duruyordu. Hem de ben bunu genelde böyle yolculuklarda falan kullanıyordum. Böyle bir şey gerekliydi. Yani tam olarak istediğim bu olmasa da yani idare eder diye düşünüyorum. Çünkü çok basit kaçıyor yani şu an. Hiç gözüme hoş gelmiyor ama biraz derlesin, toplasın. Herhalde başka bir şey alırım. Şimdi bunları makyaj organizerimin içine yerleştireceğim. Bakın ben bunları böyle yerleştirdim ama yine boşluklar kaldı böyle. Çok az makyaj malzemesi kullandım buradan belli. Hatta çoğunu hiç kullanmıyorum bile. Sadece yani kullanırsam bunu kullanıyorum. Bunda çok şu an hamilelik döneminden dolayı yüzüme bir şey sürmemeye dikkat ediyorum. Sadece rimel ve rujdan ibaret oluyor. Arada da sadece kaşlarımı boyuyorum. Bu farmasinin sıfır bir numaralı kaş farıyla. Ben gerçi bunu alalı bayağı oldu. Bir ara çok kullanmama rağmen ancak bu kadar azalma oldu. Bu şekilde. Şimdi şurada ojelerim var. Oje kullanmasını severim. Bu ojelerimi buraya yerleştirmeye çalışacağım. Hem burada çekmecedeki alan boşalsın çünkü çoğu hepsi buradaydı. Hem de bunu da başka bir şeyde kullanırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben organizerimi düzenledim. Bütün makyaj malzemelerimi yerleştirdim. Alt kata farlarımı ve kremlerimi kullandım. Bazım var. Burada ojelerim var. Burada kapatacım var. <laughs> Sadece bir tane kapatacım var. Kalemim var. İşte eyelinerım var. Kaş kalemimi koydum. Burada rujlar var. Böyle burada da kaş farım ve e, far bazım var. Bu şekilde yerleştirdim. Her şeyimi toparladı. Çekmecedeki yükünü hafifletti. Ve şu çantayı da ortalıktan kaldırmanın mutluluğunu yaşıyorum şimdi. Onu da kaldıracağım yıkayıp. Bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Düzenlediğim makyaj organizerimin yanından makyaj fırçalarımı da koydum. Gerçekten bunların yeri de buraya ait oldu. Cuk diye oturdu. Onların önüne sık sık kullandığım parfümlerimi ve görmeyip de unutmamak için kullandığım, hamilelikte kullandığım çatlak yağımı koydum. Göz önünde bulunsun diye, kullanmayı unutmayayım diye. Bunu gerçekten geç keşfettim.
Ee, bazı bölgelerimde geç kalsam da karın bölgesi için geç kaldığımı düşünmüyorum. Uzun zamandır kullanıyorum ve herhangi şu an tek bir çatlağa bile rastlamadım. O yüzden memnuniyetimi dile getirmek istiyorum. Hamile arkadaşlara da duyurulur. Bu şekilde oldu bugünkü videom. Sizinle paylaşacaklarım bu kadardı. Şimdi biz doktorumuzun verdiği <laughs> şöyle önlü arkalı bir güzel yazılmış ilaçları almaya çıkacağız. Bakalım neler vermiş, neler yutacağım. Bu gerçekten ben de merak ediyorum. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar oldu. Kısa mı oldu, uzun mu oldu bilmiyorum. Belki biraz kısa olmuş olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.